Merhabalar. Ben Emine arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün eşim ben çalışırken gidip böyle bir sürü çiçek almış getirmiş. Saat şu an yediye geliyor. Ee, benim mesaim altıda bitti. Yemeğimizi, akşam yemeğimizi yedik. Şimdi biz e, balkonumuzda böyle farklı bir aktivite yapmak için kendimize çiçek ekmeye başlayacağız. Bunu da sizle paylaşalım dedik. Şimdi ilk önce şunu nereden almıştın?
Şoktan aldım bunu da.
Bunu şoktan almış. Ne kadar aldın bunu?
Ne kadar aldım?
Ne kadar aldın?
beş lira civarında bir şey.
Hatırlamıyorum. beş lira civarına almış. Bu üç tane de karanfilimiz var. Bu beyaz. Bu kırmızı karanfil. Bunun hangi renk açacağını inan ki biz de bilmiyoruz.
O sürpriz.
O sürpriz çıkacak. Ee, o yüzden şimdi biz öncelikle buna rengi çok güzel olduğu için ve üç karanfili bir arada alabileceği için buna karanfil ekmeye karar verdik. Şimdi buna başlayalım. Önce toprağa mı koyalım?
Önce biraz toprak koyalım altına.
Tamam. Bunu nasıl çıkaracağız bunun içinden? Şöyle mi?
Bu şekilde.
Heh, tamam çıkıyor. Kolay çıktı.
Toprağın içinden poşet çıktı bu arada.
Ay.
Şöyle yapalım.
Şu toprak yeter mi onun acaba ya? Dibinde, bunun içinde de var ya toprak.
Yetebilir.
Değil mi? Şunu biraz parçalayalım. Annem öyle yapıyordu.
Evet, kökleri hava alması için biraz parçala.
Şöyle.
Bu taraftan da parçala.
Yeter mi?
Yeter.
Biraz aşağıda mı kaldı acaba?
Sanırım biraz aşağıda.
Biraz daha toprak dur. Şuradan. Evet, sen onu koy. Aa bak, deniz kumu çıktı bunun kökünden Onur.
Hadi ya.
Bak, deniz kumu var içinde. Mil koymuşlar.
Hmm.
Milli toprakla yapmışlar. Şimdi bunu buraya ekiyorum o zaman ben.
Peki sen. Ben şöyle toprak atmaya devam ediyorum.
Şuralarını da şöyle biraz parçalamam gerekir mi acaba? Şöyle. Şuralarını dolduralım o zaman. İnşallah ektiğimiz çiçekler tutar.
Şurada.
Ben daha önce hayatımda hiç çiçek ekmedim. İlk kez çiçek ekiyorum.
Bu,
Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum.
bu zamanlar çiçek ekme dönemiymiş. Öyle dediler.
Kim dedi bunu?
Bu peyzajcılar çiçekleri aldığım yerdeki.
Çiçekleri aldın yani. Biz çiçekleri sera gibi bir yerden aldık arkadaşlar bu arada. Ee, burada Selçuk'ta oturuyoruz biz. Selçuk'un hemen çıkışında, belki izleyenler Selçuk'tan olursa bilmiyorum. Ee, çiçekçiler var. Böyle sera gibi bir yer. Eşim bugün gidip oradan almış çiçekleri. Tamam, bu oldu bence. Nasıl?
Bu arada enteresan şeyler çıkmaya devam ediyor.
O ne ya? Tuvalet borusu mu o?
A yüz birden aldığımız toprak arkadaşlar.
İçinden çıkanlara bak.
İçinden
Rezalet.
Enteresan şeyler çıkmaya devam ediyor.
Şimdi buraya beyaz karanfil ekeyim mi?
Evet.
Ay kökler elimde kalacak. Kalmadı, tamam. Böyle böyle böyle.
Öyle köklerini nefes aldırarak, kökleri kırmadan, yırtmadan.
Yırtmamışımdır herhalde, değil mi? Bu da iyi bence buraya.
Bence de.
Şuraya doğru şöyle toprakla doldurayım. Allah'ım inşallah tutarlar. Corona günlüklerinde olunca böyle evde yapacak hiçbir şey bulamıyoruz.
Onu şöyle yapalım istersen. Şöyle yana doğru çevir. Ben buradan toprak atmaya devam edeyim. Sen oradan attığın toprakları al.
Tamam. Tamam olur. Şu biraz açıkta kaldı gibi. Ama bir şey diyeceğim, bunu çok doldurma şimdi. Diğerini de koyacağız ya.
Tamam, çok doldurmuyorum zaten.
Tamam.
Toprakların içinden halen daha bir şeyler çıkmaya devam ediyor.
Ne çıktı?
Taş.
Taş çıkabilir de yani çıkan tuvalet borusunu.
Bu poşetin anlamı
Oldu galiba bu da, değil mi?
bence de oldu o da.
Şöyle biraz daha atayım mı köklerine? Ben aslında çiçekleri hiç sevmiyorum. Yani sevmiyorum derken böyle uğraşmak, toprakla uğraşmak, onları sürekli sulamak, işte bu dökülen toprakları temizlemek bana her zaman için çok zor geldi. Annemin evini de çekerim size bir gün. Annemin kocaman bir bahçesi var ve her yere çiçek dolu. Annem çiçek gördüğü zaman dayanamıyor. Her yerden çiçek alıyor. Hiç bana göre değildi aslında ama eşim çok seviyor <laughs> çiçekleri.
Toprakla uğraşmak güzel.
Toprakla uğraşmanın da enerji, kötü enerjiyi aldığına dair bir inanış var.
Her ne kadar eldivenle biraz.
Ama eldivensiz şu an yapsak her yerimiz tırnaklarımızın içi falan şey olur. Perlitliymiş bak bu.
Evet. Kökünde perlit var.
Bunun altına biraz daha toprak koyar mısın?
Tabii ki.
Tamam, galiba olur. Bu eldivenler kaç numara? Bunlar bana büyük. Yine bir şey çıktı içinden. Mavi jelatin kağıdı çıktı arkadaşlarım bu sefer de.
Bir şeyler, bir şeyler çıkıp duruyor.
Toprağın içinden, toprak haricinde her şey çıktı. A yüz birden toprak almayın.
Ucuz ama
Ucuz ama toprakları leş gibi. Şuraya biraz koyabilir misin toprak? Şurası boş kaldı bak çiçeğim.
Koyabileceğim mi bakalım.
Benim ellerim biraz daha küçük ya, ben denese miydim?
Ama sen deneseydin daha iyi olabilirdi sanki.
Ben alayım mı içinden toprak biraz da? Hı, bu balkon nasıl temizlenecek? Balkon yıkamak evde eşimin görevi. Ben evlendiğimizden beri iki ya da üç kere yıkamışımdır muhtemelen.
Temizleyeceğiz.
Sürekli Uğur yıkıyor mutfak bal balkonu. Bizim zaten mutfaktan çıkılıyor bir tek balkonumuza. Başka herhangi bir yerden bir çıkışı yok. Yani burası salon camım aslında. Ama salon camından çıkamayacağımıza göre oradan bir kapı bırakmamışlar. Aslında bence Fransız kapı yapsalarmış buraya güzel olabilirmiş salona.
Evet. Salondan da balkona çıkış gayet hoş olabilirmiş.
Aynen, güzel olabilirdi. Sanırım bu bitti. Sence?
Bence de bitti. Yani biraz daha toprak eşitlensin diye.
İçinden köpük çıktı. <laughs> Bu sefer de köpük. Toprağın haricinde her şey çıktı, gerçekten çıktı. Bu bitti.
Bu bitti. Bunu bir köşeye alalım o zaman.
Tamam. Arka köşeye mi alacağım?
Şu ön köşeye alayım şimdi. Sonra arkaya alırız.
Tamam. Bir de bakın bunu almış. Bu çiçek açıyormuş aslında. İsimlerini bilmiyoruz bu arada çiçeklerin. Sen sordun mu bunun ismini?
Söyledi, söyledi bir şeyler dedi ama.
Aa, buradan farklı bir şey çıkmış bak.
Evet.
Acaba başka bir çiçek buradan aşılanmış olabilir mi?
Olabilir. Başka bir şeyin tohumu gelmiş olabilir.
Aynen.
Ya da
Bu çiçeğin adını bilmiyoruz. Bu çiçek kırmızı kırmızı açıyormuş galiba. Bakın üzerinde minik minik çiçekleri var. Biraz yaklaşır mısın kamerayla? Galiba açacak olanlar şunlar.
galiba.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Bunu da almış gelmiş. Bunu bakalım. Öğreneceğiz. Önce bence küçükleri ekelim, onu sonra yapalım.
Tamam.
O biraz bizi çok uğraştı.
Ba- Başladı yağmur.
Aa, yine yağmur başladı.
Bugün durup durup yağmur yağıyor.
Ve hava açık.
Bence bu kadar toprak yeter.
Bence de yeter. Şöyle bir bastırayım ben şunları. Mahallede çoğu insan soba yakıyor. Daha doğalgaz çok gelmedi buralara. Burası İzmir'in küçük bir ilçesi. Kuşadası'na daha yakınız aslında. Efes var mesela burada. Belki Efes'i biliyorsunuzdur.
Şirince.
Şirince var, evet. Efes var. Biz çok küçük bir ilçeyiz. O yüzden zaman... Bunu da şöyle oturttum. Bunun baksana şeyi falan kalmadı yani. Darmadağın oldular.
Şurada bir tane yabani ot var.
Onu da. Ay ne güzel yağmur yağıyor ince ince. Aslında bir tane de kürek alsaymışız iyiymiş.
Evet.
Küçük şu çiçek ekilirken kullanılanlar var ya.
Yani işte gittiğim yerlerde bunlar yoktu.
Milyonculara gidecektin. Sen gitmedin mi bugün?
Milyonculara gitmedim. Şokta bulunca
Gerçi milyoncular da belki kapalı olabilir artık. Malum.
işte o yüzden ilk bulduğum yerden
Çoğu marketlerde kapalı. Şuraya alacağım biraz alayım ben. Tamam hadi sen bana ver. <laughs> Hazıra kondum. Ya keşke kaktüs de alsaydım.
baktım da bulamadım.
Güzel yok muydu?
Hı. Şeyler vardı. Kaynana dilleri vardı.
Onlardan zaten bizde var.
Ondan zaten bir sürü var. Top kaktüs vardı. O da bir sürü var. Olmadı annemden getirdim. Annemlerden çalıp geleyim.
Ay yok şu an kaktüs. Onlar çok dikenli. Onları ellemek istemiyorum. Oldu mu acaba?
Bence oldu.
Bu arada yan tarafta annemin evi. Biz annemle yan yana oturuyoruz. Annemin bahçeli evi yan tarafta. Biz evi iki tane aldık burayı alırken. Annem hangisini istiyorsun dedi. Diğer ev Amerikan mutfak. Ben Amerikan mutfak çok seviyorum. Ben önce Amerikan mutfak olduğu için orayı istedim. Ama dedi ki ben senin bahçene çiçeklerimi getiririm. Ben de dedim ben seni bahçeme sokmam sürekli. O zaman ben salon mutfak ayrı olan tarafı alayım. Sen Amerikan mutfaklı tarafı al. Annem o yüzden Amerikan mutfaklı tarafı aldı. Toprağı biraz ekelim. Oh, çok güzel kokuyor. Fesleğen bu da. Bunun adını biliyorum. Ya darmadağın oldu. Kendi kendime nazar aldırmak böyle bir şey galiba. <laughs> Elimde kalan çiçeğin görüyor musunuz halini? Elimde kalan çiçek bu. Bu kadar kaldı.
Ekilir o bence öyle değil mi?
Ekeceğim de biraz toprakla doldurmam lazım ekeceğim yeri. Hı. Sardunyayı da getirsin de doldurmayayım çok dedim saksıyı. Zaten toprağın poşeti patlamış burada. İnşallah tutar bu çiçekler.
Zaten.
Evet.
Şimdi bunlara taze soğan ekeceğiz. Ben şöyle saksılarını hazırlayayım. Ay bu da çok güzel oldu. Ay hayır devrilme. Bunu bu tutuyormuş.
Ne oldu?
Gülmek geldi.
Şarj yüzde on kalmış, haberin olsun.
Tamam.
Hayatım o masanın üstündeki büyük yeşil plastik soğanı bulamadım.
Tezgahın üstünde çünkü yemek yediğimiz için masanın üstünden kaldırıp oraya koydum.
Tamam gördüm.
Oo, çok ağır olmuşlar. <laughs> Yeşillenmiş soğanlar. Ama bir şey diyeceğim. Buna, bu bir tane alır en fazla.
Sen ama alırım fazla.
Evet bak sığmaz. Deneyelim mi? Bir tane daha ince varsa ver. Pek ince değil bu da şişman ama olsun.
Aldır onu da. Şu bu, şunu aldır o da. Ya da şunlar toprağa.
Ben mesela bu tarz cücükleyen soğanları e, mutfakta çok az bir bardağın içine su koyuyorum. Ters çeviriyorum taze soğanları. Yani kuru soğanları daha doğrusu. Şu püskül kısımları var ya, bu böyle suyun içinde hafif böyle temas ediyor. Bardağın içinde bırakıyorum. O bir hafta boyunca sürekli bu saplar uzuyor. İşte mesela salataları, yumurtaları, omletin içine falan. Oradan alıp alıp mesela taze taze doğruyorum. Koku da yapmıyor mutfakta bu arada. Şimdi bazıları koku yapacak diye düşünen olabilir ama asla koku yapmıyor. Bunlar da buna sığdı. Hı?
Bitti mi?
Sayılır. Ve çiçeklerimiz bitti. Çiçeklerimiz bitti. Gerçekten çok güzel oldular bence. Şöyle size de göstermek istiyorum çiçeklerimi.
Tamam mı? Evet. Tamam.
Burası yarın sabah toplanacak. Çünkü şu an hava kararmaya başladı biraz da. O yüzden bu çiçeği de yarın artık ekeceğiz. Niye netlemiyorsun?
Ne oldu?
Şimdi net. Bunu da yarın artık ekeriz. Şimdilik bu kadar.